Merhaba arkadaşlar, kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Bugün Arda ile Zeynep sekizi çekiyoruz arkadaşlar. Kaldığımız yer. Ayın tarihi ve turistik Louvre Müzesi. İşte karşınızda Louvre Müzesi. O da Fransa'da tıpkı Eyfel Kulesi gibi. Bu müzede sanat es eserleri bulunuyor. Çok kıymetli eserler bu müzede bulunuyor. Müze, müzelerde tarih saklılar. Çünkü onlar bize en kıymetli miras. Resimleri inceleyelim ve gördüklerimizi anlatalım. Müze bileti yırtılmış. Biletlerin parçanı bulup birleştirelim. Ben yaptım. Ayın sanatı heykel. Ayın sanatçısı Michelangelo. Michelangelo'dur benim adım. Çok önemli bir heykeltıraşım. Harika heykeller yaparım. Aynı zamanda şair ve ressamım. Heykel yapmak çok iştir. Taşa şekil vermek gerekir ama çalış, çok çalışarak her iş gelir. Resimleri inceleyelim. Heykeller arasında hakkında sohbet edelim. Nasrettin Hoca heykeli inceleyelim. İki heykel arasındaki beş farkı bulalım. Ben buldum arkadaşlar iki heykel arasındaki beş farkı. Sudoku. Sudoku'yu tamamlayalım. Ben yaptım. Çıkartabiliyorum. Resimleri inceleyelim. Her satırdan eserden eksilenler oluyor. Eserden kaç tane eksildiğine dikkat edelim. Kalanlar boş. Tıklı örnekteki çizelim. Ben yaptım arkadaşlar. Yaptım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bu örnek. İki tane şişe varmış. Şişeden biri kırılmış. Kaç şişe kalmış? Bir. Üç sürahi varmış. Sürahilerden ikisi kırılmış. Kaç sürahi kalmış söyleyelim. Boş kutucuğa resmini çizelim. Bir. Üç tane balon varmış. Balonlardan biri patlamış. Kaç balon kalmış söyleyelim. Boş kutucuğa resim çizelim. Bir. Dört kardan adam varmış. Kardan adamdan iki tanesi erimiş. Kaç kardan adam kalmış söyleyelim. Boş kutucuğa resmini çizelim.
Çıkartabiliyorum. Arda üç çiçek toplamış. İki tanesini annesine vermiş. Kaç çiçek kalmış? Bir. Zeynep'in kalp şeklinde dört balonu varmış. İki tanesiyle küp yapmış. Kaç tane kalmış? İki. Arda'nın üç topu varmış. Bir tanesi arkadaşı vermiş. Kaç top kalmış? Söyleyelim, boş kutuda resmi çizelim. Bir. İki. Yani söyledim iki arkadaşlar. Zeynep'in beş uçan balonmuş. Üç tanesi uçmuş. Kaç uçan balon kalmış söyleyelim. Boş kutucuğa resmi çizelim. İki. Çıkarma eksiltmektir. Yani azaltmak anlamına gelir. Çıkarma işlemlerini eksilteceğimiz anlamına gelir. Çıkarma işlemlerini canım örnekteki gibi çıkarma işlemlerini yapalım. Çıkartabiliyorum. Kırtasiyedeki altı silgiden ikisi satılmış. Dolaptaki sekiz elmasın üçünü Arda yemiş. Kutudaki yedi, yedi kalemin beş tanesi kullanılmış. Sepetteki dokuz çileğin üç tanesini Zeynep yemiş. Yukarıdaki çıkarma işlemini örnekteki gibi yapalım. Ben yaptım. Ayın sporu dalcı, dalgıççıl, dalgıççıl, dalgıçılık. Yasemin dalgıç, kılıç, dalgıçlıktır bir spor türüdür. Denizin altı türlü türüdür. Denizin altı türlü türlüdür. Dalgıçlar deniz altını keşfeder. Sanki ayrı sanki ayrı bir dünyayı gezerler. Bazen tüp kullanırlar nefes almak için, bazen ise nefes alıp tutar. Derine inmek için dalgıç olmak için çalışmak gerekir. Yasemin Dalkılıç bunun en güzel örneğidir. Yasemin abla da çok çalışmış, dalgıç konusunda uzmanmış. Tüpsüz dünyada dalma rekorunu kırmış. Yasemin Arda Yasemin ablası gibi dalgıç denizden dalmak için gerekli olan nesneyi çizerek Arda'ya götürelim, ulaştıralım.
Derin su. Resimleri inceleyelim. Derin alan altındaki kutucuğa çarpı koyalım. Sığ olan kutucuğa daire çizelim. Sığ, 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 derin, sığ, derin, sığ, derin. Denizin derinliğini görev. Denizin derinliklerindeki görev. Arda ve Zeynep dalgıç giysileri giyip denize dalmış. Arda dört kenar olan şekilleri toplayacakmış. Zeynep de hiç kenarı olmayan, köşesi olmayan şekilleri toplayacakmış. Onlar yardım edelim. Dört kenar olan şekilleri çizerek Arda'ya ulaştıralım. Hiç kenar ve köşesi olmayan şekilleri çizerek Zeynep'e ulaştıralım. Ben yaptım arkadaşlar. Geri dönüşüm eşleştirme. Arda ve Zeynep deniz kenarına gitmiş. Ama deniz kenarı çok kirlenmiş. Hemen işi koymuş. Onlar yardım edelim. Kartları, kartları kağıt materyallerle, camla, camlar ise cam kumbarasına çizerek götürelim. Ben yaptım arkadaşlar.